Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yaprak Durmaz'dan çok güzel tatil fotoğrafı geldi. Evet arkadaşlar, Yaprak Durmaz tatilinden çok güzel görüntüler paylaşmış. Hazal Subaşı'yla çok sık alakada olan güzel oyuncumuz Yaprak Durmaz, Hazal Subaşı'yla arkadaşlığını hala devam ettiriyor. Ve tatil boyunca bir arada oldukları da gösteriliyor arkadaşlar. Yaprak Durmaz ve Hazal Subaşı Adını Sen Koy dizisinden başlayarak çok yakın arkadaş oldular ve arkadaşlıkları hala da devam ediyor. Birbirine daha da yakın oldukları gösteriliyor arkadaşlar. Hazal Subaşı ve Yaprak Durmaz'ın arkadaşlıkları hala devam ediyor. Onu da diyelim ki Yaprak Durmaz'la Erkan Meriç'in de arkadaşlığı hala devam.